Güzellik, zarafet ve güç. Tüm bu özellikler tek bir hayvanda birleşirse ortaya ne çıkar dersiniz? Evet, atlardan bahsediyoruz. Tarih boyunca insanların en yakın dostlarından biri olan atlar sadece taşıma ya da spor için değil, görkemleriyle de hayran bırakmışlardır. Bugün sizlere dünyanın en güzel on iki at ırkını tanıtacağım. Hazırsanız eğerlerinizi sıkı bağlayın, yolculuğumuz başlıyor. Birinci sırada Arap atımız var. Kökeni Orta Doğu, özellikle de Arap Yarımadası. Özellikleri ince ama güçlü kemik yapısı, yüksek kuyruk taşıma, büyük ve parlak gözler. Karakteristik yapısı dayanıklı, zeki ve sadık. Kullanımı endurance yarışları, gösteriler ve dresajlar. İlginç bilgi, dünyadaki birçok modern at ırkının soyunda Arap atlarının kanı vardır. İkinci sırada Akhal-Teke dediğimiz at var. Kökeni Türkmenistan. Özellikleri altın gibi parlayan metalik tüyleri ile ünlüdür. Karakteristik yapısı dayanıklı, hızlı ve zariftir. Kullanım alanı uzun mesafe koşuları ve gösteri atıdır. Bu at ile ilgili ilginç bilgimiz altın at lakabıyla bilinir, dünyanın en nadir at ırklarından birisidir. Üçüncü sıramızda Friesian ismindeki atımız var. Kökeni Hollanda olan bu atımızın özellikleri simsiyah parlak kürkü, uzun dalgalı yelesi ve kuyruğu. Karakter olarak uysal, sakin ve asil duruşlu bir attır. Kullanım alanı tarihte savaş arabaları, bugün ise dresaj ve film çekimlerinde kullanılır. İlginç bilgimiz ise Zorro ve Game of Thrones gibi yapımlarda bu at kullanılmıştır. Dördüncü sıramızda Endülüs atı var. Kökeni İspanya olan bu atımızın özellikleri gümüşi beyaz tüyleri, kaslı yapısı ve kıvrak hareketleridir. Karakteristik olarak cesur, enerjik ve de insan dostu bir attır. Kullanım alanları dresaj ve boğa güreşi arenalarıdır. Bu atla ilgili ilginç bilgimiz İspanyol kraliyet ailesinin favori atıdır.
Beşinci sırada Mustang cinsi atımız var. Kökeni Kuzey Amerika olan bu atımız vahşi atlar ırklarındandır. Özellikleri güçlü bacakları ve özgür ruhlu duruşudur. Karakteristik olarak vahşi, özgür ve dayanıklı bir at türüdür. Kullanım alanı rodeolar ve dayanıklılık yarışlarıdır. Bu atla ilgili ilginç bilgimiz ise Amerikan kültüründe özgürlüğün simgesi olan atlardır. Altıncı atımız Lipizzaner dediğimiz atlar. Kökeni Avusturya olan bu atların özellikleri doğduklarında siyah veya koyu gri olan taylar yaş aldıkça beyazlaşırlar. Karakteristik olarak zeki, disiplinli ve gösterişli atlardır. Kullanım alanları Viyana Binicilik Okulu'nun gösterileridir. Bu atla ilgili ilginç bilgimiz ise havadaki dans hareketleriyle ünlü olmalarıdır. Yedinci sıramızda Shire adını verdiğimiz at türü var. Kökeni İngiltere olan bu atlar dünyanın en iri at ırklarından birisidir. Güçlü kas yapısı, bacaklarda tüylü kıl demetleriyle ünlüdür. Karakteristik yapısı uysal bir dev olmasıdır. Kullanım alanı tarım ve yük taşımadır. İlginç bilgi ise Guinness Rekorlar kitabına girmiş dev boyutlarda bireyleri olan bir at türüdür. Sekizinci sıramızda Clydesdale dediğimiz at türü var. Kökeni İskoçya olan bu atlarımızın özellikleri kahverengi gövdeleri, beyaz bacakları, beyaz yüzleri ve zarif duruşlarıdır. Karakteristik olarak sakin, çalışkan ve de dost canlısı bir at türüdür. Kullanım alanları genellikle reklam çekimlerinde ve törenlerinde kullanırlar.
Dokuzuncu sırada Haflinger dediğimiz at türü var. Kökeni Avusturya-İtalya sınırıdır. Özellikleri altın sarısı gövde, beyaz yele ve kuyruğudur. Karakteristik olarak uysal ve çocuklarla iyi anlaşan bir at türüdür. Kullanım alanı genellikle binicilik eğitimi ve terapi atı olarak kullanılırlar. Bu atımızla ilgili ilginç bilgimiz ise dağlık arazilerde mükemmel dengeye sahip olan atlardandır. onuncu sıramızda Marwari at türümüz var. Kökeni Hindistan olan bu at türümüzün özellikleri kulakları içe doğru kıvrık benzersiz yapısı olmasıdır. Karakteristik olarak cesur ve sadık bir at türüdür. Kullanım alanları genellikle törenler ve de gösterilerdir. Bu atla ilgili ilginç bilgimiz ise kraliyet törenlerinde hala kullanılan bir at türüdür. on birinci sıramızda Gypsy Vanner var. Kökeni İngiltere ve İrlanda olan bu at türümüzün özellikleri uzun, ipeksi yele ve kuyruğu, bacaklarında da bol tüyler olmasıdır. Karakteristik olarak uysal ve dost canlısı atlardır. Kullanım alanı hafif çekim işleri ve de gösterilerdir. Bu atla ilgili ilginç bilgimiz ise Çingene karavanlarını çekmek için yetiştirilmiş atlardır. on ikinci sıramızda Mangalarga Marchador dediğimiz at türü var. Kökeni Brezilya olan bu at türümüzün özellikleri orta boy, zarif duruş, özel yürüyüş stili olan marşa yürüyüşü. Karakteristik olarak dost canlısı ve de çalışkan atlardır. Kullanım alanı uzun mesafe binicilik ve de gösterilerdir. Bu atımızla ilgili ilginç bilgimiz ise Brezilya'nın ulusal atı ilan edilmiştir.
İşte dünyanın dört bir yanından on iki eşsiz at ırkı. Sizce hangisi en güzel? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.